Motoflu'dan herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün size zaten iki kere kaza yaptım. Bir tanesi mevcut kanalımızda, ikincisini anlatacağım. Bir de görüntüsü var. Bayağı kötü ama onu da koyacağım ya.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Motoflu'dan herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Ben de pazar günü çalışıyorum. Allah'ım çok üzücü. Normalde bugün izinliydim ama neyse, motora sağdan bindik bu seferlik, böyle olsun bakalım. Normalde bugün izinliydim. Ama iş yerinden bir abimiz izin istedi. Pazar günü işi varmış. Ona verdik iznimizi. Bugün size zaten iki kere kaza yaptım. Bir tanesi mevcut kanalımızda, ikincisini anlatacağım. Bir de görüntüsü var. Bayağı kötü ama onu da koyacağım ya. O zaman Getir'de çalışıyordum. Ama kaç saat çalışıyorum günlük para kazanacağım diye işte.
Kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum ya. Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım senin. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem senin ne yapayım. Sözün meclisten dışarı. Hata yaptın.
Abi yani böyle bir dönüş var mı bilmiyorum ama sağ ol. <laughs> Üçüncü kaza videomuzu çektiriyordum bana, teşekkür ederim. O zaman Getir'de çalışıyordum ama para kazanacağım diye esnaf kurye falan filan günlük bayağı bir saat çalışıyordum, 12-13 saat falan. Gaza geliyorduk böyle paket attıkça falan. Hafta sonuydu. Hangi gün ya? Cumartesi günü. Abi trafikte hiçbir araba yok. Sadece ben ve o malum araba var. Mercedes eski kasa. Şimdi sola dönerken genişten almamız gerekiyor değil mi? Bu konuda hemfikiriz. Neden? Çünkü karşıdan araba geliyor falan filan. Bir de dönerken hani bakıyoruz abi, karşıdan araba geliyorsa hemen dönmüyoruz. Yol önceliği kimin falan filan. Çünkü sallıyorum ben buradan dönerken pat diye sağa dönmüyorum. Bir bakıyorum araba var mı, geçen var mı? İnsanlara müsaade ediyoruz, sonra dönüyoruz. Bu abimiz karşı taraftan geliyor, bir de benim şeridimden geliyor. Hiç yani cidden nasıl görmedi falan anlamıyorum. Çünkü yani bayağı görünür bir şekilde geliyordum. Geldim geldim. Ben de nasıl olsa gördü diye falan frene falan da basmıyordum açıkçası. Ama çok saçma yani. Paint'le çizip göstereceğim abi. Böyle bir dönüş şekli mi var ya?
Bir daha tekrarlasın abi.
Esasında şey değil yani. Normal bilgi mahiyetinde çok şey de yapmanıza gerek yok.
Sanki ben orada yokmuşçasına adam önüme kırdı. Sonra ben de hiç zaten fren falan reaksiyon bile gösteremedik abi yani imkanı yok orada tepki vermenin. Önüme kırdı, sonra hop yerdeyim abi ben. Hiç şey hatırlamıyorum ha, arabanın üstüne çıkıp düşmüşüm ben ama hiç böyle arabanın üstüne çıktığımı hatırlamıyorum. Kaza yaptım abi, böyle bir gökyüzünü gördüm. Sonra yerdeyim. Adam arabadan indi, etrafta kimse yok, hafta sonu bir de sabah erken saatleriydi. Herif arabadan indi. Nasıl geliyorsun lan sen bilmem ne falan geldi, atar yapıyor bildiğin böyle bıyıklı değişik ülkücü bir tip gibi bir şey. Bayağı artistlik martistlik yaptı bana. Etrafa insanlar gelmeye başladı işte. Getir'de çalışıyordum. Getir'den arkadaşlarım geldi zaten. Gördüler falan. Herif sonra geri vites yapmaya başladı. Ya kardeşim sen gelip vurduğunda hissettim ben orada olduğunu diyor. Ses çıkınca birinin geldiğini anladım diyor. Böyle bir şey mi var dayı? Allah'ın aşkına nasıl biri vurunca sana hissediyorsun birinin geldiğini ya? Gözün mü yok? Bu abimiz bir geri vites yapmaya başladı. Oradaki arkadaşlarım falan da biraz ters yaptı buna. Gittim hastaneye. Sadece sağ el şu orta parmağımda kırık çıktı. Üstümde hiçbir şey yok abi. Üst tarafımda var ya, Getir'in montunda bir adet çizik yok. Ama nasıl oluyorsa pantolonumun iki dizimde parçalandı. Böyle asfaltta sürünmüş. Ben arabanın üstüne çıkıp yere düşüyorum. Benim dizim nasıl soyuluyor onu anlamadım ya. Cidden garip. O zaman da Getir yeni açılmıştı. Korumalıklı pantolonu vermemişlerdi bize. Yoktu yani pantolonu. Polis geldi, yerde yatıyorum ben, tamam mı? Normal polis, trafik polisi falan değil. Adam şey diyor, kardeşim bir şeyin var mı diyor. Ben de ayağım ağrıyor işte, sağ ayağım bayağı taş gibi olmuş. Şey yapamıyordum böyle, bükemiyorum. Sol ayağımı falan iyi hissediyordum da. Sağ ayağım bayağı kötüydü. Hadi dayı. Hadi önüne bak sen.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Dayı Allah'ın aşkına sinema mı çekiyorlar? <laughs> Ne izliyorsun ya? Önün boş, bas gitsene. <laughs> Ben de bir anlatamadım ya. Ha, yerde yatıyorum abi. Polis diyor ki bacağını oynat bir bakayım. Diyorum ki abi kırık olabilir diyorum. Bayağı ağrıyor çünkü. Kötü hissediyorum. Adam diyor ki oynat oynat bir bakalım kırık mı değil mi falan diyor. Dayı böyle bir şey mi var ya, gözünü seveyim. Hadi bacağım kırık anasını satayım. Ya oynatınca ne geçecek ki yerine? Arkadaşım şemsiye görevi yapıyordu bana orada yerde yatarken. <laughs> Getir'de çalışan.
Gittim abi hastaneye. Pansuman mansuman dizlerime. Zaten başka bir yerimde bir şey yok. O iyi, okey, tamam hadi taburcu olacağım diyorum. Elime bir baktım. Sağ elim orta parmağı morarmış abi. Bir de ağrıması geldi. Sonradan geldi kafası. Elim morarmış falan işte. Şuna da bir röntgen çekelim. Hop orada bir kırık. Orada kırık çıktı işte. Başka bir yerimde bir şey yoktu. Adamdan şikayetçi oldum. Herif normalde artist artist konuşuyordu ya. Abi bu adamı şey yapmışlar işte, karakolda tutuyorlarmış. Ben şikayetçi olacağım mı olmayacağım mı falan diye. Geldim karakola gelir gelmez hastaneden çıkınca adam şey yapmaya başladı. Kardeşim nasılsın, iyi misin, şöyle böyle. O zaman öyle demiyordum dayı, şikayetçi olmayayım diye kelime oyunu yapıyor işte. Şikayetçi oldum. Davayı kazanmışım. Bir de şey varmış. E-Devlet'ten giriyorsun, UYAP diye bir şey var abi. Mahkemeye katılmıyorum ya ben, avukatım şey yaptı, katıldı sadece, benim gelmeme gerek yokmuş. Bu UYAP'tan bakabiliyorsun mahkemede ne olmuş ne olmamış falan. Adamın bir savunması var. Komedi gibi ya. Yok ben para falan veremem. 2 tane çocuğum var, onları okutuyorum şöyle böyle. Tamam dayı eyvallah, iyi okutuyorsun, hoş da yani. Biraz dikkatli olmayı öğrenmen gerekiyor. Keyfe keder sürüyorsunuz. Başınız yandıktan sonra yok şöyle yok böyle. Öyle olmuyor işte maalesef bu işler. Şöyle trafik kurallarına uyalım da biraz daha zamanımız olsun. Evet, mükemmel bir atlayış. Zaten geçmeyecektim. Aa, ben burada daha fazla dayanamayacağım diyecektim tam. Buradan baktım, adamın bir savunma sistemi var abi. Yok işte karşı taraftan ben şikayetçiyim bilmem ne. Lan oğlum. <laughs> Hakimin ayarlarıyla oynamaya falan çalışmış herhalde, anlamadım. Neyse ben bir şey demek istemiyorum ya. Böyle bir durum yaşanmış işte arkadaşlar. Siz de birazcık videolara beğeni atın, yorum falan yazın, bir şeyler yazın ya. Valla öyle olunca seviniyorum. %54 mutlu. <laughs> Ercan %54 mutlu oluyor sonra. Gitgide artıyor bu. Videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz falan işte beğenirsiniz. Ben gidiyorum paket atmaca falan çalışmaca. Geç geç abi. Hadi görüşürüz, bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.